Arkadaşlar merhaba. Bu videomda özellikle bu ÖBA videolarını çok uzun süren videoları çok hızlı bir şekilde izleyebilmemiz için Google Chrome veya Firefox'a nasıl eklenti yükleyeceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok uzun sürüyor bu ÖBA videoları ve bunları çok daha hızlı izlemeniz gerektiğinde 2, 2.5, 16x hızlarında izleyebilmeniz için arkadaşlar bir eklenti var arkadaşlar. Bu eklentimizi nasıl kuracağız onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Google arama motorunu açtıktan sonra arkadaşlar buraya Global Speed for Chrome Firefox 3.2.44 versiyonunu yüklemek için aratıyorum arkadaşlar. Bastığımda burada arama motorunda şeyler çıktı arkadaşlar. Bunlardan en uygununu bulacağım. Burada Major Geeks diye bir site var. Bu siteye bastığımda arkadaşlar direkt ana ekrana zaten geldi. Burada şurada görmüş olduğunuz gibi açılması biraz sürecek gibi geliyor. Buradan Chrome olan seçeneği seçip arkadaşlar yükleye bastığımızda şurada ana ekrana da geliyor bu tabi. İndire bastığımızda Google Chrome için ben Chrome kullandığım için basıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gelmiş oldu ve kurulmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra kurulduğunu nereden anlıyoruz? Şuradaki görebiliyor musunuz acaba? Buradaki simgeye, eklenti simgesine basıp aşağıdaki başlıklardan da Global Speed'i seçip burada hızları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ana sınavlı videoları 16'da, diğerlerini 2.50'de izleyebilirsiniz arkadaşlar. 16'ya bastığımda arkadaşlar artık bundan sonra Google Chrome'daki açılan videolar 16 hızla izleyebiliyorsunuz. Örnek olarak ÖBA'yı açıyorum arkadaşlar. Şu anda 16 x hızında videom oynamaya başladı. Bu şekilde 10 saatlik videoları 1-2 saat içerisinde bitirebileceksiniz arkadaşlar. Teşekkürler.